Herkese merhaba. Bugün Türkçe dersindeyiz. 7. sınıf konusunu işleyeceğiz. Yanımda Mert Hocam var. Hocam merhaba.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz?
Teşekkür ederim hocam, ben de çok iyiyim.
Mert Hocam, bugün sözcükte anlam konusuna bakacağız. Şimdi sözcükte anlam konusu genelde basit, daha çok çocukların deyimiyle kek soru olarak, kek konu olarak tabir ediliyor ama yeni nesil soruların gelmesiyle birlikte sözcükte anlam daha çok beceri temelli olmaya başladı. Yani okuduğumuzu anlayabilme ya da kelime haznemiz ne kadar geniş bunu ölçmeye başladı. O yüzden sözcükte anlam konusunu çok fazla basite almayalım. Konuyu iyi bir şekilde öğrenmeye çalışalım. Şimdi sözcükte anlam konusunun başlıklarına bakalım hemen hocam.
Tamamdır hocam.
İlk önce sözcüğün anlam özelliklerine bakacağız. Gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam. Daha sonra sözcüklerin kendi arasındaki ilişkileri, eş anlam, zıt anlam, eş sesli sözcükler, somut ve soyut anlamlı sözcükler, nitel ve nicel anlamlı sözcükler, en sonunda öbek olan sözcükler yani deyimler ve atasözlerine başlayacağız.
Hocam biraz uzun gibi.
Biraz uzun gibi ama aslında hep aşina olduğumuz şeyler.
Bakalım inşallah.
Hemen sözcüğün anlam özelliklerinden gerçek anlamla başlayalım. Şimdi gerçek anlam herkesin de bildiği gibi sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamı. Kalemi değiştirelim. Evet. Yani sözlüğü açtığınızda kelime karşısında ne yazıyorsa o anlamıyla kullanılıyor gerçek anlamda. Şimdi yıkanan perdeleri ağabeyim astı. Hocam size perde astırdılar mı?
Hocam benim boyum biraz kısa, ben çok da perde asamıyorum.
<laughs> Bana astırdılar.
<laughs>
Çok da hoş bir şey değil. Buradaki perde hepimize zorla astırılan evimizdeki rengarenk olan perdelerden. Sözlüğü açtığımızda da karşımıza zaten işte evi dış görüntüden koruyan kumaş parçası denilebilir. Küçük kızın çantası oldukça ağırdı. Buradaki ağır kelimesi ise gerçekten kilogram olarak ölçülebilecek bir ağırlık değil mi hocam?
Evet hocam.
Yani hani bazı küçük çocuklar birinci sınıfa başlıyorlar da çantadan kendileri görünmüyor ya.
Hocam ben de öyleydim.
<laughs> Buradaki ağır ölçülebilen bir ağırlık.
<laughs>
Bahçedeki çiçekler sıcaktan solmuş. Buradaki solmak da bitkinin zamanla nemini kaybedip eski tazeliğini yitirmesi anlamında kullanılıyor.
Stüdyo da sıcaktır hocam bizim biraz. Birazdan solabilirsiniz.
Evet, ben de solmak üzereyim hocam.
<laughs>
Şimdi gerçek anlam bu. Aslında gerçek anlamı mecaz anlamla daha iyi kavrayacağız ikisini gördüğümüzde. Mecaz anlam ise kelimemizin gerçek anlamından tamamen sıyrılması. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Gerçek anlam burasıysa Mecaz anlam ondan çok uzakta. Hiç alakası yok. Şimdi olayın perde arkasını hepimiz merak ediyoruz. Burada da perde var. Ama bu perde bizim az önce istemeye istemeye astığımız perdeyle alakalı mı?
Değil hocam.
Değil. Buradaki perde aslında hani perde bir şeyin arkasını görünmez kılar ya, mecazen kullanılmış. Perde arkasını hepimiz merak ediyoruz derken bilinmeyen yönünden bahsedilmiş. Ağır sözleriyle arkadaşını üzmüştü. Şimdi az önce kullandığımız ağırlık kilogram cinsinden bir ağırlıktı ya da gram. Buradaki ağırlık ise ölçülemeyen bir ağırlık. Yani siz biriyle kavga ettiğinizde size 10 kiloluk bir söz söylemiyor ya da daha hafif bir söz <laughs> söylemiyor. O yüzden buradaki ağırlığa hiçbir gram, gramaj ya da kilogram gibi bir nicel özellik veremezsiniz. Bu da mecaz. Yani ilk aklımıza gelen ağırlıkla hiçbir alakası yok gördüğünüz gibi. Sıcak tavırlarıyla gönlümüzü kazandı. Buradaki sıcak da az önceki bitkinin sıcaktan solmasıyla alakalı olan sıcak değil. Buradaki sıcak tamamen ölçemediğimiz kişinin haliyle tavrıyla alakalı. Yoksa evet, kesinlikle samimiyetle alakalı.
Yani biraz daha samimi gibi hocam.
Yani sıcakkanlı insanların yanına gidip derece tutmuyoruz değil mi?
Hı.
Bu kadar sıcakkanlı diye.
Hı hı.
Mecaz anlamda dediğimiz gibi gerçek anlamla tamamen ayrılan bir anlam. Şimdi geldik terim anlama. Terim anlam ise kullandığımız sözcüğün sadece bir bilim dalı olabilir, bir meslek dalı olabilir, bir sanat, bir spor dalıyla ilgili olmasıdır. Mesela gitarın akordu çizelim. Yapmayı öğrenemedim. Akort neyle ilgili? Müzikle ilgili. Akort deyince aklımıza hemen müzik geliyor. Başka hiçbir şey geliyor mu sizin aklınıza hocam?
Hocam 3 kere gitar kursuna başlayıp hiçbir seferde bitiremedim aklıma geliyor.
<laughs> Umarım sonuncusunu da bitirirsiniz hocam.
<laughs> İnşallah hocam.
Oyunun ilk perdesi. Buradaki perde ise ne az önce gördüğümüz olayların perde arkasındaki perde ne de bize zorla astırılan perde. Burada direkt olarak tiyatronun bölümü anlamında kullanılmış. Türkçe'de kökler ikiye ayrılır. Şimdi kökleri biz 6. sınıfta biliyoruz değil mi? Kökler isim kök, fiil kök olarak ayrılıyordu. Bu cümlede kullandığımız kök bize 6. sınıftaki konumuzu hatırlattı. Yani Türkçe'yi hatırlattı. Bunun da altını çizmiş olalım. Şimdi şu ana kadar gerçek anlamı gördük, mecaz anlamı gördük, terim anlamı gördük. Gerçek anlam sözcüğün ilk anlamı, mecaz anlam sözcüğün tamamen farklılaştığı anlam. Terim anlam ise sözcüğün bir dal ile ilgili olan anlamı. O zaman bir de şunu diyebilir miyiz? Mesela perde kelimesini biz 3 anlamda da kullandık. Demek ki bir kelime 3 farklı anlamda da kullanılabilirmiş. Böyle yeni nesil bir soru çıkabilir değil mi hocam?
Evet hocam. Yeni nesil soru neydi?
Peki.
Bilgimizi, becerimizi ölçmenin yanında bir yandan da görseli okuyabilmemizi, yorum yapabilme yeteneğimizi.
Evet. Evet, yorum yapma yeteneğimizi ölçen sorulardı.
Evet.
Şimdi eş anlam bizim ilkokuldan beri, hatta okula gitmeden önceden beri bildiğimiz bir konu. Eş anlam şöyle yazalım.
Yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcükler. Şimdi hocam lisan ve dil
Aynı. Eş anlamlı hocam.
anlamı aynı, adı üstünde. Anlamları aynı ama yazılışları aynı mı?
Farklı hocam.
Değil, farklı. Pay ve hisse aynı yazılmamış ama aynı anlama geliyor. Zaman ve vakit aynı şekilde. Fayda ve yarar aynı anlama geliyor ama tamamıyla yazılışları farklı. Temiz ve pak, görev ve vazife gibi. Eş anlam genelde birazdan göreceğimiz eş sesliyle çok karışıyor. Eş anlamdan sonra hemen zıt anlama geçebiliriz. Zıt anlam ise sözcüklerin birbirine karşıt olması. Yani karşıt sözcükler diyebiliriz. Her şey malum zıttıyla bilinir. Fayda olmasaydı zararı bilmezdik. Dolu olmasaydı boşun anlamını bilmezdik. Ödül olmasaydı ceza ne demek onu bilmezdik. Yani birbirine karşıt olan sözcükler zıt anlamlı sözcüklerdir. Ama şurada değinmek istediğim bir nokta var hocam. O da şu. Bir sözcüğün olumsuzu ile zıttı aynı değildir. Mesela sevmek. Sizce sevmenin zıttı nedir hocam?
Hocam sevmemek değil.
Evet, değil. O aşikar.
Evet. Nefret olabilir.
Evet, nefret etmek. Yani demek istediğimiz şey şu. Ağlamak kelimesinin zıttı mutlaka farklı bir kelime olmalı. Gülmek gibi. Ağlamamak buradaki olumsuzluk ekinden dolayı olumsuzu olur. Buna dikkat edin lütfen. Sorular size mesela uzun paragraflarda altını çiziyor ya yeni nesil sorularda. Hemen siz acele edip atlarsanız soru gitmiş olur. Gitmesin sorumuz boşuna. Gelmek, zıttı gitmek, olumsuzu ise gitmemek. Peki zıt anlamdan sonra az önce söylediğimiz eş sesli diğer adıyla sesteş sözcüklere geldik. Hemen sesteş de yazalım buraya, aynı anlama geliyor diye. Şimdi at diyoruz. Kiminin aklına at dediğimizde hemen hayvan olan at gelir. Kiminin aklına ise bir şeyi atmak. İkisinin de anlamları farklı hocam, değil mi?
Hı hı.
Ama ikisinin de yazılışları aynı.
Aynı.
Yani aslında şöyle düşünebilirsiniz. Türkçe gerçekten ezber bir ders değil, mantık dersi. Ses ne demek Türkçe'de? Harf, değil mi?
Hı hı.
Eş sesli, eş harfli. Yani bunların sadece harfleri eş, anlamları eş değil. Ocak. Yemek pişirebiliyor musunuz hocam?
Hocam pandemide biraz olsun öğrendim. Çok az.
Pandemi işe yaradı yani.
<laughs>
Bu ocak Yiğit hocamın, pardon, Mert hocamın yemek pişirdiği ocak.
Mert hocam.
Bu ocak ise aylardan birinci ay olan Ocak ayı. Saç.
Saçlarımız olan saç var. Bu da zengin bir kişinin saçtığı paralar var. Ortak olan kısım sadece yazılışları. Yani sesleri. Eş, sesli olması. Başka ne söyleyebiliriz hocam bunu örnek olarak?
Hocam gülmek var.
Aklınıza gel.
Bir de gülüm.
Evet. Şimdi gül mesela bir şu gül var. Ben biraz resim yeteneğimi konuşturayım hocam.
Hocam çok güzel çizdiniz.
Estağfurullah. Bu gül çiçek olan gül. Bu da
Hocam çok yeteneklisiniz resim konusunda.
<laughs> teşekkür ederim hocam. Bu da gülmek yani fiil olan gül. Başka ne olabilir? Ay.
Hmm.
Hem aylar hani Ocak, Şubat, Mart, Nisan o aylardan var. Bir tanesi de dolunay. Yani dünyanın uydusu olan ay var. Başka ne olabilir? Kır. Hem bir şeyi kırmak var hem de çimen anlamındaki kır var. Hepsinin yazılışları aynı ama anlamları farklı. Peki geldik somut ve soyut anlama. Şimdi genelde somut ve soyut anlamı karıştırırlar. Hangisi somuttu, hangisi soyuttu ezberlemek biraz zordur. Ama ben sizin için biraz kolaylaştırdım. Şuradaki gözleri görüyor musunuz hocam?
Hocam şu an dikkatimi oraya veriyorum. İki tane göz var.
Evet. Umarım arkadaşlar da dikkatini vermiştir ve onu unutmaz. Şimdi somutun ortasındaki M harfini şöyle göz haline getirebilirsiniz. Göz de bizim duyu organlarımızdan bir tanesi. Görme, tatma, dokunma, koklama ve işitme. Bu 5 duyudan bir tanesine hitap ederse kelimelerimiz işte o zaman somut olurlar. Reçeli tadabiliyoruz, görebiliyoruz, kokusu güzelse koklayabiliriz.
Görebiliyoruz.
Müziği işitme duyumuzla algılayabiliriz. Hava, genelde havayı öğrenciler soyut bir varlık olarak görürler. Çünkü işitemiyoruz, duyamıyoruz, koklayamıyoruz. Ama elinizi şöyle bir sallarsanız o hissettiğiniz şey işte hava. O yüzden dokunma duyumuzla algılayabildiğimiz için havada somut bir varlık. Kokuyu da zaten malum burnumuzla algılıyoruz. Başka ne olabilir? Somut varlıklara işte kalem olabilir, kağıt olabilir, otobüs olabilir, sıra olabilir, sayabiliriz. Soyut ise, şimdi somutu eğer kavradıysanız soyut diğeri tabii ki. Ama isterseniz soyutun ortasındaki y'ye de yok diyebiliriz. Yani olmayan diyebiliriz. Akıl, bunu algılayamayız. Tabii ki aklın ne olduğunu biliriz ama 5 duyu organımızla algılayamayız. Dostluk, Algılayabildiğimiz bir şey değildir beş duyu organımızla. Şefkat, onu da algılayamıyoruz beş duyu organımızla. Rüya ise şimdi şöyle, hocam rüya gördük diyoruz ya. Rüya görürken gözlerimizle mi görüyoruz?
Hocam ama bazen çok gerçek gibi oluyor.
Evet, çok gerçek gibi oluyor.
<laughs>
Ama maalesef rüyayı zihnimizin bize tasarladığı düş dediğimiz için gerçekten gözlerimizle görmüyoruz. Gözlerimizle görmediğimiz için de rüya soyut anlamlı bir sözcük olarak karşımıza çıkıyor.
Şey diyebilir miyiz hocam? Elle tutulabilen her şey somut. Yani
Evet ama müziği tutamıyorsunuz hocam.
el avca gelir yani en azından müzikte.
<laughs> Evet.
Yani bağırır yani buradayım der.
Evet tabii ki. Yani bu soyut anlamlı sözcükleri de mesela sevgi. Bunu da hissediyorsunuz ama hissettiğiniz şey beş duyu organımızdan biri değil. Sadece kalbinizle hissettiğiniz şey. Geçtik nicel anlama. Genelde nicel ve nitel anlamlar soruda çok çıkmıyor sorularda. Ama çıkarsa da siz bilmiş olun. Nicel anlam, şimdi nicelin ortasındaki C harfi bize cetveli hatırlatsın hocam. Nicel deyince aklımıza cetvel gelsin. Ne demek nicel? Nicel ölçülebilen demek. Ölçülebilen özellikler nicel özelliklerdir. Mesela derin bir kuyudan su çekiyorduk. Buradaki derinliği ölçebilir miyiz hocam?
Ölçebiliriz hocam.
Değil mi? Yani 10 metrelik bir kuyudan su çekebiliriz elbette ki. Bizi ağırladıkları oda oldukça genişti. Odanın genişliğini ölçebilir miyiz?
Ölçeriz hocam.
Tabii ki. Elindeki gayet ince bir kitapta. Genelde kitap okumayı sevmeyenler hemen ince kitaplara gidiyor ama yine kalın kitaplarda çok güzel şeyler barındırıyor.
Hı hı.
Elindeki gayet ince kitaptı derken bu kitabın inceliğine işte 3 santim ya da daha az bir incelik söyleyebilir miyiz?
Söyleyebiliriz hocam.
Söyleyebiliriz. Farkındaysanız hiçbirinin önünde şu an ya da arkasında bir sayı yok. Cümle içinde sayı ile kullanmak zorunda değiliz. Ama siz sayı vermek istediğinizde eğer sayı verebiliyorsanız o nicel anlamlı bir sözcüktür. Geldik nicelin tersi olan nitele. Hatta biz nitelikli sorular diyoruz ya, nitelikli soru dediğimiz ne demek? Özellikli sorular demek. Yani nitel dediğimiz şey ölçülebilen bir şey değil. Ne peki? Burada yukarıdaki derini gördünüz hocam. Burada da var. Derin bakışları her şeyi anlatıyordu. Şimdi buradaki derinliğe biz bir sayı verebildik.
Verdik.
Ama buradaki derin bakışları her şeyi anlatıyordu. Buradaki derinlik sayı olabilir mi?
Hayır hocam.
Olamaz. Demek ki bir kelime hem nitel hem de nicel anlamda da kullanılabilirmiş. O tanıdığım en iyi insandır. İyilik ölçülebilen bir şey mi hocam?
Yok hocam.
Keşke ölçebilsek ama, değil mi?
<laughs> Hocam cümle sanki beni anlatıyor gibi.
Bak. <laughs> Sizin için yazdım hocam.
<laughs> Çok teşekkür ederim hocam.
İyilik ölçülebilen bir şey değildir. Hani diyoruz ya senden iyi olmasın, çok iyi bir insandır. Yani sen 80 iyisin, o 85 iyi gibi bir durum söz konusu maalesef değil. Böyle ince hesaplarla başarılı olamazsın. Şimdi buradaki inceliğe bir sayı verebildik ama ince hesap buraya herhangi bir sayı veremiyoruz. Aslında dikkat ettiniz mi? Burada şu var. Bunlar genelde gerçek anlamında kullanılmış. Burada birazcık iş mecazlaşmış. Yani tabii ki niteller her zaman mecazlaşır demiyorum. Ama burada ince hesap derken mecaz anlamının olduğunu da gözden kaçırmamış olalım. Evet, yapraklarımız azalıyor. Geldik söz öbeklerine. Söz öbekleri neden adı öbek? Çünkü en az iki kelimeden oluşuyor. O yüzden söz öbeği diyoruz. Söz öbeklerinden baş belası mı desem, bir türlü bulamadığımız mı desem, deyimler bizim şimdiki konumuz. Deyimler hocam bir durumu ya da bir olayı kısaca özetlemek için kullanılıyorlar. Deyimler adı üstünde özetlemek için kullanılıyor. Bunu neden böyle söylediğimi birazdan açıklayacağım. Ve deyimler çoğunlukla mecaz anlamdadırlar. Yani gerçek anlamlarından uzaklaşmışlardır. Ve kalıplaşmış sözcüklerdir. Ne demek hocam kalıplaşmış sözcük?
Yani hepimiz biliyoruz hocam. Hepimiz.
Hayır. Kalıplaşmış sözcük, aynen.
Yani değiştirilemeyecek bir şey. Ha.
Değiştirilemeyecek sözcükler. Yani gözü yüksekte olmak yerine işte kafası yüksekte diyemeyiz.
Olmuyor.
Ya da ağzı yüksekte diyemeyiz.
Aynı şey olmuyor.
Pot kırmak yerine başka ne diyebiliriz?
Bardak kırmak değil.
Bardak kırmak diyemeyiz hocam. Ve cümle halinde değiller. Zaten sonu hep makmek ile bitmiş. Görüyor musunuz mastar ekiyle?
Hı hı.
Bu onun atasözlerinden ayrılan önemli bir kısmı ve anonimdir. Anonim ne demekti hocam?
Hocam kimin söylediği belli değil.
Evet. Kim tarafından söylenmiş bilinmiyor. Mesela gözü yüksekte olmak her şeyin en iyisini istemek anlamında. Pot kırmak, hocam biliyor musunuz?
İşte biraz önce benim yaptığım gibi mesela kalıplaşmışlık kelimesini.
<laughs> Pot kırmak ne demek?
<laughs> Şey gibi, onun gibi değil aslında.
Farkında olmadan birine söylememiz gereken bir şey söylemek.
Aynen.
Bunun başka bir kullanımı daha var. Buna çam devirmek de deniyor. Yani bir yerde çam devirmek sözcüğünü görürseniz, pardon deyimini, bunun aynı şekilde pot kırmak olduğunu da hatırlayabilirsiniz. Kulak misafiri olmak
Hocam hani böyle birini gizli gizli dinlersin. Hangisi?
aslında evet o kulak kabartmaya da giriyor ama kulak misafiri olmak konuşmaya katılmadan dinlemek.
Kabart.
Hani dinliyor ama konuşmaya da katılmıyor gibi düşünebiliriz. Şimdi siz 7. sınıfsınız şu anda. Evet, sınava bazılarınız hazırlanmaya başlamıştır ama bazılarınızın da böyle bir telaşı yoktur.
Ama benim tavsiyem 8. sınıfta rahat bir şekilde hazırlanmanı istiyorsanız eğer bu deyimlere ve birazdan işleyeceğimiz atasözlerine mutlaka bakın. Çünkü sorular tamamen TDK'nın, TDK'nin vermiş olduğu karşıdaki anlamlara göre yazılıyor. TDK'de ne yazıyorsa karşısında direkt olarak aynı şekilde veriliyor. Bu sizi birazcık önde başlatır sınava. Geldik son alt başlığımıza. Son alt başlık atasözleri. Atasözleri yani atalarımızın sözleri. Peki neymiş bu atasözleri? Uzun denemeler sonucu ortaya çıkmış ve öğüt verici. Az önce deyimler için özetleyici demiştik. Yani öğüt verme gibi bir görevleri yoktu. Ama atasözlerinin öğüt verme gibi bir görevleri var. Özlü sözlerdir. Bunlar deyimlerden farklı olarak hocam cümle halindeler.
Öbürleri makmekle bitiyordu hocam.
Evet, mastar ekiyle bitiyordu.
Hı hı.
Bunlar da kalıplaşmıştır. Yani iyilik eden iyilik bulur yerine başka kötülük eden kötülük bulur da diyebiliriz. Ama bunu gerçekten bir atasözü olarak kullanmayız. Anonimdir. Yani kimin söylediği belli değildir. Bazıları yani geneli gerçek anlamlı olsa da bazı atasözlerimiz mecaz anlamlıdır. Mesela mum dibine ışık vermez ne demek hocam biliyor musunuz?
Mum dibine ışık. Hocam mum gerçekte de dibine ışık veriyor mu?
Vermiyor. Şimdi mum gerçekte de dibine ışık vermiyor. Evet, bu hem gerçek anlamlı bir atasözü. Bir de mum dibine ışık vermiyor ya, sadece çevresini aydınlatıyor. Yani bazı insanlar çevresini aydınlatır ama kendisine bir faydası dokunmaz.
Hı.
Tıpkı terzi kendi söküğünü dikemezdeki gibi.
Aynen.
Deveyi yardan uçuran bir tutam ottur. Bunu duymuş muydunuz hocam hiç?
Bunu duydum hocam.
Yar burada uçurum anlamında.
Hı.
Yani deveyi uçurumdan atan bir tutam ottur. Yani onun açgözlüğüdür. Bir tutam ot için kendi canından vazgeçmiş olur. Genelde bilinmeyen ama denemelerde karşınıza çıkabilecek bir soru. Yuvarlanan taş yosun tutmaz ne biliyor musunuz hocam? Çok karıştırılıyor bu.
İşleyen demir pas tutmaz gibi bir şey mi hocam?
Hocam herkes aynı sanıyor ama gerçekten hiç alakası yok. Burada yuvarlanan taş, taş yuvarlandıkça sürekli yer mi değiştiriyor? Evet.
Evet.
Yer değiştirdiği için de yosun tutamıyor. Bunu şöyle söylüyoruz. Sürekli yer değiştiren, sürekli iş değiştiren kişiler herhangi bir mal mülk sahibi olamaz. Yani işleyen demir ışıldarla hiçbir alakası yok.
Hocam ama öyle çok öyle duruyor. Yani çok böyle işleyen demir havası var.
Evet. Genelde hani işleyen demir ışıldar da 4 kelime, 3 kelime pardon.
<laughs>
Bir de sonunda tutmaz etmez yazıyor ya. Ondan çok yakınmış gibi duruyor. Evet.
Öğrendim, çok iyi oldu hocam.
<laughs> Bu kadardı sözcükte anlam konumuz. Bu konularla ilgili mutlaka soru çözmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tayfa görüşürüz. Kendine iyi bak.